Selamlar dostlar, ben Lost. Bugün tekrardan sizlerin karşısında Backpack Battles'tayım. Bugün Berserker sınıfında Busted Blade build'i yapmaya çalışacağız. Oyundaki şüphesiz en güçlü silah olan Busted Blade build'ini yapmaya çalışacağız. O halde başlayalım. Bir adet tava ve bir adet whetstone başlangıçta. Ve Stone Badge. Stone Badge'e ihtiyacımız yok. Bir adet çantayı alalım. Kürek yapabilirsek güzel olur. Oyun başı için işte idare eder bizi. Okey, kürek gelsin. Böyle devam. Rakipte tava ve Wooden Sword'dan hasarı var. Hasarı yani bizimkiyle eşdeğer diyebilirim. Biz biraz daha yavaş vuruyoruz. Utility Pouch çantası sayesinde. Güzel. Temiz bir şekilde kazandık burayı. Tamamdır. Kürek geldi. Bir adet Piggy Bank alalım. Yenileyelim. Bir adet çanta ve dagger. Çantayı alalım. Whetstone'a gerek yok. Bir adet de dagger'ı alalım. Böyle devam. Wooden Sword'dan hasar var rakibin sadece. Ve Wooden Buckler var. Bakalım. Kazanabilirsek çok güzel olur. Kazanarak gitmek önemli bizim için. Çünkü istediğimiz silah godly bir eşya olduğu için ileriki turlara çıkacak karşımıza. Çok güzel. Bu yüzden kazanarak gitmemiz önemli. Sarı gemi attı. Kürek. Bir adet de mızrak alabiliriz. Muzu buradan alalım. Yenileyelim. Çanta. Güzel. Bir adet daha muz. Stamina'yı dengelemek için alınabilir. Devam. Hero Sword ve tavası var rakibin. Yani bizim hasarımız daha yüksek ama rakip daha yüksek bir canla başladı. Fire Pit içindeki flame'ler sayesinde. Kazanabiliriz ama. Haydi. Çok güzel. Lump of Coal. Kömür attı. Kürek. Enchanted Weapons. Şöyle bakalım. Busted Blade'in özelliği var mı? Yani Enchanted Weapons'a gerek yok o halde. Double Rainbow'a da gerek yok. O zaman Just Stats unique eşyası işimize yarayacaktır bu kısımda. Bir adet daha Piggy Bank alınabilir. Yenileyelim. Çanta. Çok güzel.
Bir kere daha yeniledik. Shiny Shell hiç yoktan alınır. Devam. Şu an Godly eşya çıkma ihtimali %0. O yüzden daha Busted Blade yapamayacağız. Tava var rakipte ve Leather Armor sayesinde 45 armor'la başladı. Mızrak sayesinde armor'ını deldik rakibin. Kazanabiliriz burayı ya. Hasarımız bayağı sağlam rakibinkine baktığımız zaman. 4 Empower kastı ama o biraz sıkıntı bizim için. Ekstradan zehir yedik. Maalesef zehir kasan rakiplere karşı biraz dirençsiziz bu kısımda. Bir adet çanta, bir adet Piggy Bank, bir adet stamina çantası. Yenileyelim. Dagger. Yani aslında Dagger bayağı güzel olabilir şu kısımda. Ekstra hasar kaynağı. İşimize yarar kesinlikle.
Yeah.
Goblins. It's Slime Time'la oynayan bir rakip. 2 adet hasar kaynağı var. Gobert'ten healing'i var. Ekstradan Shelly'den healing'i var. Healing açısından bizden üstün bir rakip. Hasar düşük de olsa healing sayesinde kazanabilir burayı. Ve hatta o sayede kazanacak büyük ihtimalle. Bizim heallendiğimiz hiçbir kısım olmadığı için burayı kaybettik maalesef. Customer Card alalım. Godly eşya çıkma ihtimali %1'e çıktı şu anda. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir yana kaydıralım. Hatta şöyle daha iyi olur. Okey. Tamamdır. Burayı bir sola. Yenileyelim. Wooden Buckler gerek yok. Yenileyelim. Yani burada stamina çantası alınır mantıklı olarak. Ve Unidentified Amulet indirimli geldiği için denenebilir. Böyle devam.
Okay.
Tava 3 adet muzla can kasacak. Ve Wooden Sword'u var. Yani hasar olarak biz daha iyiyiz ama rakip biraz diken kasıyor. O sıkıntı. Amulet of the Wild'dan aldı o dikeni. Maalesef kaybettik burayı. İki cana düştük. Şunu bir deneyelim. Amulet of the Wild bize de geldi. İşe yarayabilir. Bu arada küreyi satalım. Küreye artık ihtiyacımız yok. Bir adet çantayı alalım. Yenileyelim. Ripsaw gerek yok. Yani bize Great Sword lazım şu anda. Thorn Whip ve mızrak. Yani hasar kaynağını Thorn Whip'e çevirebiliriz bu arada.
Ooh.
Daha iyi olur. Şöyle olsun bu kısım. Okey.
Tamamdır. Stamina çantası, yani Fanny Pack stamina çantası diyorum. Alınır. Fanny Pack iş görür. Böyle başlayalım. %5 şansa çıktı Godly eşya bulma ihtimalimiz. Yakında bulacağımızı düşünüyorum. Double Rainbow Unique eşyasını oynayan bir rakip ve 2 adet torch'u var. Magic Torch'u çevirecek bir tanesini. Bakalım, bizim hasarımız daha sağlam. Alabiliriz burayı. Hatta kazandık. Çok güzel. Sınıf seçimindeyiz. Burada Anvil var. Weapons deal artı 1 damage and use eksi %5 stamina. Aslında Anvil burada çok güzel olabilir ya. Wolf Emblem de güzel ama yani burada Anvil'i seçmek daha mantıklı olur gibime geldi ya. Gem çantasını alalım. Bir adet daha custom kartı alalım. Yenileyelim. Bir kere daha. Haydi. Bir customer kart daha gerek yok. Yani şurada bulabilseydik aslında çok güzel olurdu ama istediğimiz silahı maalesef bulamadık. Böyle devam. Burning Sword, Dagger ve Hunger Blade'den hasar var. Ekstradan Wooden Sword var şurada. Hasar kaynakları bayağı fazla bizimkisine göre. Ama stamina yitiremiyor. Bu sayede kazanabiliriz. Ve kazandık. Çok güzel. Bir adet daha eldiven. Fanny Pack alınır. Şu anda şu kısımda durulursun. Yerini değiştiririz ileride. Mana Orb'u yani indirimli. Spectral Dagger yapmak için alınabilir. Bir adet daha Fanny Pack. Yani işimize yarar. Şöyle olsun. Şu gemleri alalım. Bir adet daha mavi gem. Yenileyelim. Ve Unidentified Amulet. Bir adet daha gem. Şu ikisi de burada birleşsin. Anvil için gemlere ihtiyacımız var. Yıldızları doldurmak için çünkü.
Okay.
2 adet Tusk Poker ve bir adet Short Bow. Ekstradan taştan hasarı var. Ve Poison Spear ana hasar kaynağı. Bayağı sağlam hasar var rakibin. Maalesef kaybettik burayı. Ve yeni gelen unique eşyalardan Full Body Protection. Tabii ki ihtiyacımız yok. More Stats veya Girl Power. Yani burada Girl Power iş görebilir. Bir adet daha Amulet of the Wild.
Yenileyelim. Bir adet daha eldiven. Güzel. Bu arada bunu Dragon Claws'a çevirmişiz. O bir tık sıkıntı olmuş. Yenileyelim. Ve Great Sword. Çok güzel. İhtiyacımız olan silah buydu Busted Blade yapmak için. O halde şurayı hızlıca bir yeniden düzenleyelim. Şöyle olsun bu kısım. Ardından bunları duvarın dibine yaslayalım. Fanny pack'ler buraya. Yani stamina çantalara fanny pack diyorum. Şimdi bunu almamız lazım öncelikle. Şu amuletlerden bir tanesini satabiliriz. Onun yerine silahı alalım. Şu anlık daha iyi kullanmak açısından böyle kalsın. Fanny pack'ler. 4 adet fanny pack'in içerisinde. Çanta buraya. Eldivenlerden hızlandırmayı sağlayalım. Şunları hızlıca yerleştirelim. Okey, şimdi silah geldikten sonra daha iyi bir durumda olacağız. Çünkü kendisi oyundaki en güçlü silahlardan biri. Önceden de söylediğim gibi. Şu gemleri içeriye yerleştirelim. Birleşsinler. Şu anlık anvil'i biraz kötü kullanabiliriz. O sıkıntı değil. Okey, böyle devam. Great Sword'u bulduğumuza göre bu saatten sonra sırtımız yere gelmez diyebilirim. Sir Sand yeni gelen eşyalardan. Bayağı yüksek miktarda kalkanla başladı. Bir tık sıkıntı bizim için. Stamina yitiremedik silahı demin. Yani şu anda bir tık sıkıntıyız. Sıkıntıdayız. Haydi bir kere daha vurabilirsek kazanabiliriz. Haydi, maalesef kaybettik burayı. Bir cana düştük. Buradan bir comeback gelir. Silah geldikten sonra. Okey. Anvil'i bir ileri alıyoruz. Ardından etrafa gemleri yerleştirmeye başlayacağız. Gemleri alalım. Tamamdır. Yani muzlara pek de ihtiyacımız yok artık ama kalsın bakalım yine de köşede. Ve Time Dilator. You and your opponent's weapons attack 130 slower. Gerek yok. Kuşu alabiliriz indirimde. Yenileyelim. Tekli çanta güzel oldu. Bir adet daha fanny pack. İyice hızlandırabiliriz. Ama şu anlık kalsın orada. Orayı bozmaya hiç gerek yok. Bir adet daha fanny pack bulduğumuza yerleştiririz. Ve bir adet daha dagger.
Spectral Dagger gelsin. Bir adet daha. Yani stamina harcamadığı için Spectral Dagger'lar işimize yarayacaktır. Şu ikisini satalım. Onun yerine bir adet daha gem alalım. Şu kısımda 3. Güzel. 4 tane yıldızdan sağladık burayı. Şöyle daha iyi. Tamamdır. Böyle devam. 3 adet eldivenle hızlandırdık Busted Blade'i. Anvil'le buffladık. Bayağı sağlamız şu an. Nocturnal Loglifter, Hungry Blade ve Thorn Whip. Bloodthorn'a gidiyor bu rakip. Ama dediğim gibi bir anda yok ettik Busted Blade'le. Ve Rainbow Badge. Yani alınabilir, indirimli. Bunu da alabiliriz. Şu gemi de alalım. Yenileyelim. Yenileyelim. Stamina çantası. Bir kere daha yeniledik ve peynir. Yani flame'lerden ziyade peynir alabiliriz. Peynir iş görür. Şöyle olsun bu kısım. Okey. Botu da içeri yerleştirelim. Tamamdır. Şu anda böyleyiz. Devam.
Yeah.
Ve Double Axe build oynayan bir rakip. Shaman Mask'la oynamış. Double Axe build de sağlamdır. Konuşabilsem neler söyleyeceğim ama. Bakalım.
Yeah.
Çok güzel. 107 hasar attık. Yok ettik bir anda rakibi. 101'e 114 hasar var gördüğünüz gibi. Combat log'a baktığımız zaman 304 damage'imiz var. Rakibin ise 328. Güzel. Yenileyelim. Potion Belt çanta olarak alınır. Mannequin Echo yani aslında güzel olabilir de sağlam bir yer bulmamız lazım. Değeri tamamlamak için. Bunu satalım. Satalım diyorum, dışarı koyalım. Bir adet daha gem. Yenileyelim. Gemleri alalım. Şu yıldızları hala doldurmamız lazım çünkü. Ve Blood Amulet. Güzel. Eldiveni hızlandırabiliriz. Botu satalım. Blood Amulet'i alalım. Vampiric Gloves gelsin. Bir adet de tekli çanta. Güzel. Böyle daha iyi sanırsam. Devam. Şu an bayağı sağlam build'e doğru ilerliyoruz. Thornbloom ve Hero Sword. Ekstradan taşlardan hasar var. Acorn'a kritik hasar sağlamış. Ama yok ettik. Bizim karşımızda şu anda duramazlar diye düşünüyorum. Bayağı sağlam bir silahımız var çünkü.
Güzel. Vampiric Gloves geldi. Bunlara ihtiyacımız yok. Şu yıldızları dolduralım gemlerle. Sadece bir yıldız boşluğumuz kaldı. Onu da hallederiz. Spiked Collar alınır. Tekli çanta ve çantayı fullledik. Çok güzel. Unidentified Amulet gerek yok. Yenileyelim. Chili Pepper. Yani alalım. Gemide almış olalım. Peynir. Muz yerine peynir daha iyi olacaktır. 35 gold. Şöyle yaparsak 43. Güzel. Böyle devam.
Yeah.
Hungry Blade. Wolf emblemle oynamış. Köpeklerle birlikte. 150 kritik şansında. Bir kere daha vurduktan sonra yok edeceğiz. Çok güzel. Ya Busted Blade tam rank kasmalık silah ya. Yani yaptıktan sonra rahatsınız. Gerisi önemli değil. Devam. Bir adet daha Customer Card gerek yok. Potion Belt gerek yok. Yani stamina çantalarını alsak mı diye düşündüm ama. Okey, burayı da fullledik. Yenileyelim. Prismatic Orb alınır. İş görebilir. Fanny Pack'i de alalım. İyice hızlandıralım silahı. Güzel. Peynir de buraya. 400 çantaya gerek yok. Mor gemi alalım. Ve böyle devam. Fullledik Anvil'i. Şu anda bayağı sağlam hasarımız olacak. Steel Gobert, Rabi Chunk ve kartlarla oynayan bir rakip. Bakalım. Yok ettik. 2-3 vuruş hallediyoruz ya rakipleri. <laughs> Bayağı sağlam bir silah. 107'ye 120 hasarı var. Rakipte 3 adet dagger varmış. Hammer Dagger build yapmış. Nocturnal Locklifter'la beraber. Yani vampirlik. Ama o kadar da sağlam build yapamamış ya. Yani bunları Bloody Dagger'a çevirseydi kesinlikle farklı şeyler yaşanabilirdi burada. Unsettling Presence. Yani healing'imiz pek olmadığı için gerek yok. Sarı gem alalım. Bir adet daha dagger. İş görebilir gibi. Girl Power'ı üst kısımdan göstersek iyi olur. Şurada 4.
Neyse, böyle kalsın şu anlık. Yenileyelim. Tekli çantayı alalım. Yenileyelim. Gemleri alalım. Acorn alınabilir. Ekstradan kritik şans sağlayabilirsek çok güzel olur. Ekstradan dagger'larımız da var. Güzel. Devam. Son 3 round. 2 canla survival moddayız. Obsidian Dragon, Burning Blade ve Mana Thirst. Friendly Fire'la oynamış. Dokunulmazlık aldı. Glowing Crown'dan. Haydi.
Yeah.
Çok güzel. Aslında Unsettling Presence alınabilirdi ya. Silahımızın hasar yüksek olduğu için çaldığımız can da bir o kadar yüksek oluyor. Orada bir tık hatamız var. Sorun değil. 767 damage'imiz var. Rakibin 661 damage'i var. 374 heal'lenmişiz. Rakip ise 661. Bir saniye. Rakip ise 347 heal'lenmiş. Affedersiniz. Yani Obsidian Dragon, Burning Blade ve Mana Thirst 3 adet sağlam hasar kaynağı vardı. Yani uzun vadede kazanacak build ama ve lakin Busted Blade yok edici. Karşısına durması biraz zordu rakibin. Ve bir adet daha Spectral Dagger geldi. Yenileyelim. Rabiek gerek yok. Bir adet daha gem alınabilir. Sıkıntı olmaz. Eldiven. Piggy Bank'lere artık çıkabiliriz. Son iki tur zaten. Okey, yenileyelim. Bir adet daha peynir. Yenileyelim. Ve bir adet daha Blood Amulet. Şöyle olsun bu kısım. Bir adet daha Vampiric Gloves gelsin. Bir adet daha sarı gem. Şöyle yapalım burayı. Bunu satalım. Şu ikisi de burada birleşsin. Hatta bu ikisi de burada birleşsin. Bunlar da bu kısımda. Güzel. Devam. Bayağı sağlam bir Busted Blade build yaptık. Wolf Emblem, Cheese Goobert ve Excalibur. Bayağı sağlam bir rakip. Ama karşımıza duramıyor. 192 kritik hasar attık. Stamina sıkıntısı yaşıyoruz biraz. Oo, biraz erken konuştuk sanırsam. Gideceğiz şu anda. Çok güzel. 372 kritik hasar attık. Bu sayede kazandık. %40 kritik şansıyla. O hasarı atmasak şu anda gideceydik. 767 heal'lendik. Rakip 368 heal'lenmiş. 1639 damage'imiz var. Rakibin ise 956. Yani aslında güzel build yapmış ama yani Wolf Emblem'le birlikte Excalibur biraz saçma olmuş diyebilirim.
Son tura gireceğiz birazdan. Gemlerimiz sağlam. Buna gerek yok. Şöyle yapalım burayı. Yenileyelim. Bir adet daha gem. Güzel. Peynir gerek yok. Yenileyelim. Yenileyelim. Tekli çantalara gerek yok. Sarı gem alınır. Flame'leri satalım. Ekstradan vampirlik için Blood Amulet alınabilir. Yenileyelim. Mavi gem yerleştirelim. Bir tane daha mavi gem. Ve son tura bu şekilde giriş yapıyoruz. Bayağı sağlam bir Busted Blade build yaptık. Ve Paradise Burp. Yeni gelen unique eşyalardan bu da. Thorn Bloom güzel bir miktar kalkanla başladı. Kalkanla es geçiyoruz mavi gem sayesinde. Ve yok ettik. 215 kritik hasarla birlikte. Rakip Bowl of Treats oynamış. Yani çok da sağlam bir rakip değil diyebiliriz. 43'e 48 hasar vardı Thorn Bloom'la. Stamina kullanımı artmış Stone Armor yüzünden. Yani bir tık daha sağlam bir rakip beklerdim son tura. Combat Log'a bakalım. 963 damage'imiz var. Rakibin 454. İki katı kadar fazla hasar vurmuşuz rakipten. 523 heal'lenmişiz. Rakip ise 40 heal'lenmiş. Hem healing'de hem hasarda rakibe bayağı fark attık. Bu sayede temiz bir şekilde kazandık. Yani güzel build yaptık diyebiliriz. 4 adet Spectral Dagger, 2 adet Vampiric Gloves ve Busted Blade. Bayağı sağlam bir silahtır. O halde izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.